Fertil King'den bahsetmek istiyorum. Fertil doğurgan ve üretken demektir. Erkeği simgelediği için de Fertil King olarak isim almıştır. İçerisinde apilanil, arı sütü, maka ve 3 çeşit bal bulunur. Ürünlerin hepsi tertemiz ürünlerdir, laboratuvar sonuçları vardır ve günlük alıma uygun olarak üretilmiştir. Günlük 4 gram apilanil olacak şekilde, günlük 2 gram arı sütü olacak şekilde üretilmiştir. Diğer ürünler gibi içeriğine 0.001 değerlerinde konulup kişinin uzun süre tüketimi hedeflenmemiştir. 3 ay ile 6 ay içerisinde sonuç alacak şekilde Fertil King hazırlanmıştır. Burada üreme problemi olanlar, sperm kalitesiyle ilgili problem yaşayanlar, erektil disfonksiyonla ilgili problem yaşayanlar, yani erkek üreme sağlığı ile ilgili problem yaşayanlar bu ürünü alıp deneyebilirler ve faydalarını görebilirler. En çok da çocuğum olmuyor diyenler için ve erektil disfonksiyon yaşayanlar için doğal bir Viagra özelliği taşır.